Allah sağlık sıhhat versin.
Teşekkür
Neşen eksik olmasın. Hep mutlu olalım inşallah.
Hep beraber. Başkanımın evime gelip doğum günümü kutlaması muhteşem bir şey. Çocukların mutlu olması çok güzel bir şey. Bunu ifade edemem, yaşamak lazım.
Ekrem İmamoğlu'yu çok seviyoruz hepimiz. Biz zaten ondan kütüphane istemiştik. Kütüphanemizde yapacaklar. Çok teşekkür ediyoruz.
Bizi dinledi, derdimizi dinledi. Biz kendisine anlatmak istediklerimizi anlattık. Her şey için çok teşekkür ediyorum.
Anne dedi bana mektup yazmayı unutmasın yoksa aylarca küserim ben ona dedi.
Eyvah, tamam.
Ben anaokuluna vermek istedim kızımı. Yaşından dolayı veremedim. Hani anaokulu çalışması da zaten yapacakmış kendisi. Yani onu duyduğum için çok memnun oldum. O da olursa daha iyi olacak.